Merhaba arkadaşlar, Alfa Crypto Futures kanalına hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda atnalı bobinlerini inceleyeceğiz. Ee, bir önceki videomuzda bobinleri anlatmıştım. Ee, atnalı bobinler e, bobinlerin bir alt türüdür. Daha çok grafiklerde rastlayacağımız, tepe ve diplerde rastlayacağımız bir türdür. Peki nedir bu e, atnalı bobinler? E, atnalları e, dört mumdan oluşurlar. Yine aynı bobinde olduğu gibi e, birbirinin zıttı e, mum, zıt renkli mumların ya da zıt yönlü hareket yapan mumların arka arkaya sıralanmasıyla oluştururlar. E, iki türü vardır. Bearish atnalı, bullish atnalı. E, bearish atnalı yeşil mumla başlar. Yeşil kırmızı, yeşil kırmızı şeklinde gider. Bullish atnalı ise e, kırmızı mumla başlar. E, kırmızı yeşil, kırmızı yeşil şeklinde gider. E, dediğim gibi genellikle tepe ve diplerde bu yapıları görürüz. Gördüğümüz zaman da kaçırmayıp işleme girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, burada bunun kalitesini belirleyen en önemli faktör şudur arkadaşlar. Bobinlerde biliyorsunuz aşağı yukarı e, gövdelerin boylarının, e, mum, bobini oluşturan mumların gövdelerinin boylarının birbirine yakın, eşit olmasını, e, yakın olmasını istiyorduk. Burada ise e, şu, bobini, atnalı bobinin kalitesini belirleyen bazı unsurlar var. Burada gövdelerin boylarının eşit olmasını beklemiyoruz ya da istemiyoruz. Burada istediğimiz olay şu arkadaşlar. E, ikinci ve üçüncü e, mum, bobini oluşturan, atnalı bobini oluşturan ikinci ve üçüncü mum, birinci ve dördüncü muma göre gövdeleri nispeten daha kısa olsun. Yani şurada gördüğünüz ikinci ve üçüncü mumlar birinci ve dördüncü muma göre nispeten daha kısa olsun. Eğer mümkünse, mümkünse dördüncü mum da birinci mumdan daha uzun olsun. Bu her zaman gerçekleşmiyor arkadaşlar. Bazen birinci mum daha uzun olabiliyor. Ama dördüncü mum birinci mumdan uzunsa, birinci ve dördüncü mum ikinci ve üçüncü mumdan daha uzunsa bu kaliteli bir atnalı ile karşı karşıya olduğumuzu gösterir. Daha çok öyle atnallarını tercih etmek gerekir. Tabii zaman zaman o, bu formda e, oluşmayabiliyor. Daha küçük, daha güdük, dördüncünün daha kısa olduğu atnalları da oluyor. Böyle bir yapıda, tep-, bir tepe noktasında böyle yapıyı gördüğümüz zaman e, dördüncü mumun oluşmasıyla beraber ya hemen alt noktasından, alt, e, dördüncü mumun kapanış noktasından işlem açılır. Ya e, tekrar teste geldiğinde, eğer teste gelirse ya direkt buradan açıyoruz arkadaşlar. Ya teste gelirse testi bekliyoruz, testten açıyoruz. Short işlem açılır. Genellikle e, kapanıştan sonra aşağı doğru hareket gelir. Ba-, e, çoğunlukla çok da fazla test etmezler buraları.
Bullish atnalına gelecek olursak arkadaşlar, kırmızı bir mumla başlar. Kırmızı yeşil, kırmızı yeşil diye devam eder dedik arkadaşlar. Ee, dediğim gibi birinci ve dördüncü mumların e, ikinci ve üçüncü mumların gövdelerinden daha uzun gövdeye sahip olmasını isteriz. Mümkünse dördüncünün gövdesi de e, birinciden daha büyük olsa iyi olur ama bu şart değil. Daha kısa da olabilir. Öyle bir şart yok. Ama daha kaliteli o, eğer daha yukarıdaysa, birinci mumun gövdesinden dördüncü mumun gövdesi daha büyükse e, bu daha kaliteli olduğunu gösterir. E, böyle bir durumda yukarıya doğru işlem açarız. Yine burada olası işleme giriş yerlerimiz hemen e, mumun kapanışıyla beraber işleme girebiliriz. Market alımı yapabiliriz. Ya da test etmesini bekleyebiliriz. Bölgeyi test etmesini bekleriz. Bekleyebiliriz ve böylelikle işleme girebiliriz arkadaşlar. Ee, nihayetinde bunlar bobindirler. Ee, dediğim gibi bobinler bir önceki videoda anlatmıştım. En az dört mumdan oluşur demiştik. Bunlar dört mumdan oluşan e, en azı karşılayan bobinlerdir. Bobinlerdeki o geçerli olan her şey bunlarda da geçerlidir. Bobinlerle ilgili arkadaşlar e, bir önceki videomuzdan nasıl kullandığımızı izleyebilirsiniz. Evet. Şimdi e, örnek bakalım arkadaşlar. Hemen bir iki tane bir iki tane spontane bakacağım. E, çok videolar uzun uzamasın diye bakmayın. Bakalım. Şuradaki bobin arkadaşlar atnalı değil. Ee, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz. Ee, birinci mum, yani birinci mum çok beyaz birinci mum olarak alırsak çok küçük. Bu, bu bobin atnalı bobin değil. Burada beş tane mum var. O yüzden onu geçiyorum. Burada ise bir atnalı var arkadaşlar. Bakın beyaz bir mum, arkasından siyah bir mum, küçük. İkinci ve üçüncü mumlar birinci muma göre gövdeleri küçük. Dördüncü mum hem birinci mumdan uzun hem ikinci ve üçüncü mumdan uzun. Birinci mum da ikinci ve üçüncü mumdan uzun. Nizami bir atnalı. Kapanışla beraber işleme girebilirsiniz ya da test ederse işleme girebilirsiniz dedim. Buradan yüzde onluk bir düşüş yakaladı arkadaşlar. Hemen gözüme çarpan ekstra var mı? Bakın aslında şu, yok, o atnalı değilmiş. Bu bobinmiş arkadaşlar. Bir bobin örneği de e, dört mumluk bir bobin. Yeri gelmişken dedim. E, yalnız fake setup yapan bir bobinmiş. bir, iki, üç, dört mumdan oluşuyor. Fake setup yapmış, aşağı kırmış, sonra test etmiş. Bunu bir önceki videomuzda anlatmıştım. Buradan short işlem arkadaşlar. Bu da e, bir önceki videoya bir örnek olsun olarak kalsın bu videoda. Yine atnalı örneğe bakalım arkadaşlar. C Z'ye geçtim.
Bakın çok nizami bir atnalı, çok kaliteli bir atnalı. Bakıyorsunuz beyaz uzun, arkasından gelen siyah, beyaz, ikinci ve üçüncü mumlar küçük, birinci mumdan, dördüncü mumdan da küçük. Dördüncü mum, birinci mumdan kısa ama gövdesel olarak yine de kaliteli bir atnalı arkadaşlar. Böyle bir atnalı da işleme giriyorsunuz. yüzde onluk bir düşüşü yakalıyorsunuz. Velev ki bu noktayı çizmiş olsanız biraz ihlal var ama yine de iğneleri dahilinde burası bir arz talep bölgesi. Yine buradan pardon. Yine buradan karınızı bu bölgelerden alıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki atnalı mı değil diye soracak olursanız değil arkadaşlar. Bu bir bobin olabilir ancak. dört mumluk bir bobin olabilir. Çünkü ikinci ve üçüncü mum, birinci mumdan, şu beyaz mumdan çok daha büyük. Bu bir bobindir arkadaşlar. Bobin olarak işaretlersiniz. Nitekim aşağı doğru da kar vermiş. dört mumluk bobin. Sonra tekrar test etmiş. Tekrar aşağı doğru kar vermiş arkadaşlar. Dediğim gibi bir önceki videoda anlattım. Bobin stratejileri konusunda örnek. Ee, hemen buna bakalım. Bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ve göremiyorum. Kısada mı? Ha, evet, şurada hemen bir atnalı var. Görüyorsunuz çok güzel bir atnalı arkadaşlar. Ee, otuz dakikalıklarda falan bunları yakalarsanız hızlı efektif karlar alıp çıkabilirsiniz. Ne var? Beyaz mum, birinci mum. İki tane ikinci ve üçüncü mumlar birinci ve dördüncü mumdan kısa. Bir tepe noktasında oluşmuş siyah mum. Bununla beraber işleme giriyorsunuz. İlk önce hızlı bir kar alıyorsunuz yüksek kaldıraçta. Sonra bölgeyi test etmeye geliyor. Bir daha kar alıyorsunuz arkadaşlar. Ta buralara kadar gelen düşüşün habercisidir. Ee, ekstradan bakın hemen şurada bobin mi var diye baktım. Bir ihlal var ama bobine benziyor. Şurada dört mumluk bir bobin var arkadaşlar. Beyaz, siyah, beyaz. Bakın aşağı çözmüş. Bu da bir bobin örnek oldu. Test etmiş. Sonra bir daha test etmiş. Hatta bir daha test etmiş. Sürekli hızlı bir şekilde veren yapılar. Burada da otuz dakikalıkta atnalı örneği gördük. Evet. Görebilecek miyim? Birkaç tane işaretlemiştim.
Bakıyorum. Göremiyorum. Evet, şu bir at nalı arkadaşlar. Siyah aşağı düşen, sonra beyaz, sonra siyah, sonra büyük beyaz bir mum. Ee, tabii bu çok işleme giriş imkanı vermemiş ama şuradan hızlıca kar alınabilirdi otuz dakikalık grafikte. Bunun dışında otuz dakikalık grafikte. <clears throat> Şurada var. Bakın siyah, beyaz, siyah, beyaz. At nalı. Birinci ve dördüncü mumlar ikinci ve üçüncü mumlardan büyük. Yukarı çıkışı haber vermiş. Bir destek direnç bölgesinde oluşmuş. yüzde altılık bir kârı yakalıyorsunuz. Burada da. Zaman dilimi küçülünce kârlar da küçülüyor. Büyük zaman dilimlerinde bulursanız dört H'da falan orada da kârlar büyür. Bakın burada da bir at nalı var. Hemen. Diplerde ve tepelerde oluşur. Siyah, beyaz, siyah, beyaz, birinci ve dördüncü mum. Şu siyah mum, şu beyaz mum. Birinci mum siyah, dördüncü mum beyaz. Ee, birinci ve dördüncü mum, ikinci ve üçüncü mumdan uzun. İdeal bir at nalı. Nitekim yukarıya doğru da çalışmış. Şurada bir tane daha var. Siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah. Burada bir tane daha var. O da çalışmış yukarıya doğru arkadaşlar. Ee, bullish at nalları yukarıya doğru güzel çalışmışlar arkadaşlar. Evet. Bakın şu at nalı değil. Dördüncü mum kısa. Dördüncü mum kısa. Burası artık inside'lar falan var. Oraya at nalı diyemezsiniz. Evet. Bunu da şu at nalı arkadaşlar. otuz dakikalıkta. Siyah mum, beyaz mum ikinci mum, siyah mum üçüncü mum, dördüncü beyaz mum. İşleme girersiniz. yüzde on ikilik bir kar vermiş. Evet, başka coin'e geçiyorum. Evet. Şurada var arkadaşlar. İdeal bir at nalı. Görüyorsunuz siyah, e, siyahla başlamış. Beyaz, siyah, beyaz. E, bullish bir at nalı. Yukarıya doğru testini de yap. Güzel. Testini yapması daha güzel arkadaşlar. yüzde yirmi altılık bir kar vermiş. Yukarıda e, aslında at nalı değil, daha çok e, bobine yakın. Çünkü birinci ve dördüncü çok kısa ama yine de ikinci ve üçüncü mumların birinci ve dördüncüden kısa olması sebebiyle ideal bir at nalı aslına bakarsanız. Bundan da short girebilirsiniz arkadaşlar. Bu da yüzde yirmi dörtlük bir düşüşü vermiş. Nitekim bu bölgeyi işaretlediğinizde bu bölgede de e, tekrar tepki görmüş. E, bir at nalları da aynı bobinler bobin olduğu için aynı bobinler gibi arz talep bölgeleri oluştururlar. Ve buralara ilk defa fiyat geldiğinde tekrar tepkilenip aşağı doğru düşmesini bekleriz. Ki nitekim de öyle olmuş. Aşağı doğru düşmüş arkadaşlar. Ee, şu bobini örnek arkadaşlar. Bobin örneği arka arkaya gelen farklı renklerdeki, e, zıt renklerdeki beyaz siyah beyaz siyah. Ama aşağı çözüp aşağı fake atıp aşağı fake atıp arkadaşlar yukarı çıkmış. Bununla ilgili ne yaptığımızı anlatmıştım daha önce. Ee, işleminizi toplarsınız. Ne tarafı kırarsa o tarafa doğru işlem açarsınız arkadaşlar. Ee, on tane işlem açsanız ancak iki tanesinde stop olursunuz. sekiz tanesinde kar edersiniz. Şurada stop olmuş olsanız dahi bir sonraki işleminizde kar elde edeceksinizdir. O yüzden de böyle yapılar gördüğünüzde stop oldum deyip takibi bırakmayın. Takip etmeye devam edin. Bakın şuradaki yüzde birlik, ikilik, üçlük stopunuz belki ee, ki o kadar değil işleme giriş yeriniz testten de şuralardı. Ee, ve şu kadar stop oldunuz belki. yüzde ikilik short açtıysanız eğer aşağı çözdüğünü düşünün. yüzde ikilik bir stopunuz oldu ama karınız, karınız yüzde on beşlik oldu. O yüzden de kurala uygun olarak takip etmeye devam edin. Bakalım başka var mı? Atnalı ya da bobin. Göremedim bunda başka. Bir. Şöyle. Şurada bir yapı gördüm ama. Evet. Bir saatlik grafikte atnalı. Bir saatlik grafikte atnalı. Beyaz birinci mum uzun tepede oluşmuş. Sonra ikinci ve üçüncü mum kısa gövdeleri birinci muma göre. Sonra dördüncü mum hem birinci mumdan uzun hem ikinci, üçüncü mumdan uzun. Renkleri birbirine zıt yönlü gelişmiş dediğim gibi. Ve short karı test etmiş bölgeyi. Yine short karı arkadaşlar. Özellikle kaliteli at, at nallarının bölgelerini subtem olarak işaretlerseniz oraya fiyat tekrar geldiğinde tekrar kar alabilirsiniz. Çok nizami olmasa da şu da bir at nalı aslında arkadaşlar. Beyaz siyah bu. Bir de bobinlerdeki gibi çok yan yana dizilmesi gerekmiyor bunların. Beyaz siyah beyaz siyah yapıda bir at nalı arkadaşlar. Nitekim, nitekim buradan fiyat aşağı doğru yine düşüyor.
R L C örneğine bakalım. Hızlıca. Evet, şurada var bir tane atnalı. Bakın beyaz, siyah, beyaz, siyah. Aynı zamanda bu fake setup diyeceksiniz ki sağ yukarı çıkmış. Bu fake setup yukarıya fake atmış arkadaşlar. Fake setup stratejilerinden görebilirsiniz bunu. Ee, diyeceksiniz ki dördüncü mumun kalitesi birazcık düşük. Evet düşük ama aslında atnalıdır. Bobin olarak da değerlendirirseniz çalışmış. Fake setup'la da desteklemiş bunu. Ee, test etmiş. Testten de girebilirdiniz. Sonra bir daha test etmiş. Orada da girebilirdiniz. Şahane bir kar vermiş arkadaşlar, short karı. Bakın siyah beyaz siyah beyaz çok uygun olmasa da aslında şu dörtlü yapıda bir atnalı. Test etmiş bölgeyi. Şu mumlar test mumu olmuş. yüzde yirmi sekiz kar vermiş ama çok bariz görebileceğiniz çok nitelikli kaliteli bir atnalı değil, onu da söyleyeyim. Daha çok daha belirgin, daha kaliteli olanlarını tercih etmenizde fayda var. Bakıyorum. Evet. Evet, burada iki saatlik grafikte bir atnalı var. Güzel bir atnalı arkadaşlar. Bakarsanız beyaz, siyah, beyaz, siyah kaliteli bir atnalı. Arkasından işleme giriyoruz. Şuradan yüzde sekizlik düşüş yakalıyoruz. Bunlara da işleme girmeseniz dahi, ki girin, işleme girmeseniz dahi hareketin o anki yönünü tespit etmekte kullanabilirsiniz. Özellikle tepe ve diplerde atnalara rastlarsınız ve bunlardan e, rahat rahat işleme girersiniz. Benim çok fazla kar aldım, çok fazla gözlerimin aradığı bir yapıdır atnalı. Umarım sizin de, size de faydalı olur. Şurada bobin var mesela. Atnalı değil ama beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz yukarıya çözmüş. Dört yapılık atnalı değil ama dört mumluk bir atnalı şey bobin ve yukarıya çözmüş. Şuradan hızlı bir şekilde karını vermiş, testini de yapmış arkadaşlar. Atnalı bobinle alakalı anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur.